Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Can Atam. Bugün sizlerle deney videosu çekeceğim. Kanalımda çeşitli içerikler olacak. Deney videosu, kamera şakaları, parodi videoları, troll videoları, aklınıza gelebilecek bütün videoları çekeceğim. Bugün deney videosuyla karşınızdayım. Eğer deney videolarına devam etmemi istiyorsanız 5000 Eğer deney videolarına devam etmemi istiyorsanız 5000 like atmanız yeterli. Çekmemi istediğiniz videoları yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca bu videoya 5000 like gelirse deney videolarının serilerine devam edeceğim. O zaman videoya başlayalım. Ve yakıyorum arkadaşlar. Kazamız mübarek olsun. Oğlum yansana. Oğlum efsane oldu lan. Bitmedi, dur dur.
Hepsini yak.
Siktir.
Plastik ya. Oo, hala var ha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz mükemmel bir deney oldu. Kesinlikle evde denemeyin arkadaşlar. <laughs> Evde denemez zaten bu. Biz bu çekimi yaparken iki tane yangın tüpü aldık yanımıza. Ve birkaç önlemimizi daha aldık. Lütfen kesinlikle siz bunu denemeyin. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 5000 like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda belirtebilirsiniz hangi tarzda videolar çekmemi istiyorsanız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.